Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu değerli öğrencilerimiz. 5. kitabımızın 3. ünitesinin 4. dersini yapıyoruz. Kavaid konusunu anlatmıştık. Alıştırmaları örnek yapıp ödev olarak size vermiştik. Yaptınız mı? Yaptınız. Çok güzel. Yapmayan varsa hemen gitsin dersten, lütfen dinlemesin. Alıştırmaları yapıp gelip öyle dinlesin. Yoksa hiçbir fayda elde edemez. Kendiniz yapacaksınız, uğraşacaksınız bazısını yanlış yapıp sonra. Evet, o zaman kontrol edelim. İlk ikisini yapmıştık burada. Mazi fiili çıkarıp onun mebni olmasının alametini söyleyecektik. Bir de sebebi. Neden fetha üzerine mebni? Lem yettasıl bihi şey. Neden sükun üzerine mebni? İttasalet bihi ta'ul fail bitiştiği için. Neden fetha üzerine? Çünkü ittasalet bihi elful isneyn olduğu için demiştik. Gatafet Fatımatul Ezhar. Fatıma çiçekleri kopardı, topladı. Burada gatafet mazi fiil mebniyen alel fetha. Bak gatafe, f'dir bu. Niçin? İttasalet bihi ta'ut te'nisü sakine değil mi? İttasalet bihi ta'ut te'nisi sakin müenneslik t'si bitişmiş. Bak gatafet. Tamam. Haddara Mahmudul kahve. Mahmud kahve hazırladı. Fiilimiz haddara fi'lun madin mebniyun ala el fetha değil mi? Fetha. Niçin? Sonuna hiçbir şey gelmemiş. لِأَنَّهُ لَمْ يَتَّصِلْ بِهِ شَيْءٌ. Onun sonuna bir şey gelmediği için. Basit. El Arabu azefu bi aletil ud. Araplar ud aletini çaldılar. Yani çalgı anlamında. Azefu bi aletil ud. Fi'l mazi azefu. Bak vavul cema'a gelmiş. Ondan önce ne var? Damme var. O zaman fi'lun madin mebniyun ala damme. Limaza? Liittasale bihi vavul cema'a. İttasalet bihi vavul cema'a. Vavul cema'a geldiği için damme üzerine mebni. Akamna hafleten musikiyeten. Değil mi? Biz bir müzik programı kutlaması yaptık. İkame ettik. Akamna fi'l mazi mebniyun ala es-sükun. Neden? Na bak ekamne. Ekame. Bunun son harfi mimdir. Ekame. Mimin harekesi nedir? Sükun. Ekamna. Neden sükun? Nahnu. İttasale bihi na. Bak ittasale bihi na. Nahnu anlamına gelen muttasıl fail na bitiştiği için. El mudifatu istakbelnel musafirin. Hostesler yolcuları karşıladı. Burada nedir? İstakbelne fi'l mazi mebniun ale sükun. İstakbele idi değil mi? Bunun son harfi lam. Lamın harekesi ne? İstakbelne.
Tamam. Mebniyun ale sükun. Limaza ittasalet bihi nunun nisve. Hünne anlamına gelen nun bitiştiği için değil mi? Hünne anlamına gelen nun bitiştiği için mebniyun ale sükun olmuş oldu arkadaşlar. Dikkat ederseniz fiillerimiz hep son harfine bak. Saide, D'nin harekesine baktık. Feta, feta üzerine mebni. Şahedtu, dal, şahede. Burada da sükun üzerine mebni. Ömer ve Said harasa, F'dir. Bu da feta, feta üzerine mebni. Katafe, F. Burada da F'nin harekesi nedir? Feta üzerine mebni. Haddara, Ra'dır. Ra'nın harekesi feta. Azefu, F nedir? Damme. O yüzden damme üzerine mebni. Akamna, ekame bu. Mimin harekesine sükun. O yüzden sükun üzerine mebni. İstakbelne. Lamın harekesi nedir burada? Sükundur. Sükun üzerine mebni diyoruz. Bu şekilde. O zaman devam edelim. Sonraki. İstahric minen nasıl sabık el ef'alel mâzi ve emle'il cedvelel âti. Parçadan mazi fiilleri, onun mebni alametleri ve sebebini söylüyorduk. İki tane çıkarmıştık. Dört tane daha çıkardınız değil mi? Bakalım. Arafe, bu da aynı. Mebnin alel fetha. Limaza lem yettasıl bihi şey'un. Mesela teaddedet. Bu da mebnin alel fetha. Limaza ittasalet bihi ta'ut te'nis es-sakine değil mi? Çok güzel. Kasseme. Bu da fiil mazi mebnin alel fetha. İttasale. Lem yettasıl bihi şey'un. Hiçbir şey gelmediği için. Tamam. Bu şekilde. Gerçi hepsinin bir mebnilik alameti fetha olmuş ama olsun. Siz farklı fiillerde çıkarmışsınızdır. İnşallah. O zaman devam edelim. Sahih el fi'lellezî beynel kavseyni fil cümelil âti. Aşağıdaki cümlelerde parantez içindekileri düzelt diyor. Hünne vasalne huma fada. At-tullabu isteaddu lil imtihan. Öğrenciler imtihana hazırlandılar. Hüm vavul cema'a geliyor değil mi? İsteaddu. Ferihat Leyla bil hediye ile sevindi. Leyla hediye ile sevindi. Ferihat. Hiye ferihat. Bu Ahmet olsaydı feriha olurdu ama Leyla müennes olduğu için ferihat oldu. İstemaat Macidin ile musika hadiye. Macid sakin müzik dinledi. Ama Macid müzekker, istemaat T müenneslik olmaz değil mi? İstema'a Macid oluyor bu da.
Tamam. İstema'a Macit müzekker müzekker. Nahnu esra'a lil hudur. Biz gelmek için acele ettik. Ne yapıyoruz? Nahnu esra'na. Huve esra'a. Nahnu esra'na. Ente esra'te. Ene esra'tu. Nahnu esra'na. Biz acele ettik. Nahnu'yu burada muttasıl zamir olarak bu şekilde yaptık. Nahnu'ya göre çekimi bu. Ene kabele raidel feza. Ben uzay astronotunu karşıladım ama huve kabele'ye göre gelmiş. Kabele huve zamirine göre. O zaman ene kabeltü. Ene zehebtu. Ene ketebtu. Ene kabeltu şeklinde. El hadirune talebe sema'al uniye. Gelenler talebe istediler. Sema'al ugniye şarkı dinlemeyi istediler. El hadirune hum talebu. Onlar istediler. Vavul cema'a geliyor. Onlar türkü dinlemeyi istediler. Nestemiru. Afen fealna huna ketebna. Havvil fi'l fil cümlellatiyeti ilel mâzi ve gayyir ma yelzem. Aşağıdaki cümlelerde fiili maziye çevir ve gerekli değişikliği yap. Burada muzari vermiş. Aynı zamire göre mazi çekimini yap diyor mesela. Yahmilune lalatil musiki aletlerini taşıyorlar. Hüm. Hüm yahmilune. Huve hamele. Hüm hamelu. Değil mi? Yatrabu li savtil musika müzik sesine coşuyor mesela. Huve yatrabu, huve tarabe ya da taribe. Tarabe şeklinde kullanımı var mı bilmiyorum ama taribe. Taribe yetrabu. Yahdurani umsiyete şi'riye şiir gecesine geliyor. Huma yahdurani, huve hadara, huma hadara. Aynen fiil çekimi değil mi? O ikisi şiir gecesine geldi. Saratu terkusu ma'a zevciha. Sara eşiyle dans ediyor. Terku burada ne yapıyoruz? Terkusu hiye rakasat. Hiye terkusu rakasa yerkusu. Hiye terkusu rakasa hiye rakasat. Müenneslik t'si gelecek çünkü Sara müennes. E'zifu tedvinel musikiye. Nedir? Musiki tedvinini çalıyorum. Tedvin nedir? Tedvinel musika yani müziğin tedvin edilmiş, derlenmiş, toparlanmış hali, notaya dökülmüş hali. Notalanmış müziği çalıyorum. E'zifu ene a'zifu ene azeftu.
Ene azeftü. Değil mi? Ene anlamına gelen tü zamirini getirdik. El elhanu sahibetu tuvettirul insan. Gürültülü müzikler insanı gerer. Hiye tuvettiru izen vetterat. Müennesi değil mi? Vetterat. Hiye vetterat. Huve vettera. Hiye vetterat şeklinde. Huve yuvettiru. Hiye tuvettiru şeklinde oluyor. Mazi fiil çekimi ile ilgili tamamen. Fiil çekimi mutlaka yapıyoruz. Evet, bu dersimiz de bu şekilde bitmiş oldu. Ama dersimizi bitirmekten önce kısa bir hatırlatmada bulunmak istiyorum. İrab'la ilgili olaraktan önceki dersimizde gördüğümüz konularla birlikte şöyle bir hatırlarsak ne görmüştük biz? Normal müfret kelimeler irab edilirken işte el muderrisu, muderrise, muderrisi gibi son harfinin harekesi değişiyordu. Merfuun bil damme, mansubun bil fetha, mecrurun bil kesra oluyordu. Değil mi? Bu şekilde eğer irab edilen kelime ise bu şekilde harekesi değişiyordu. Ha, bazıları mebni oluyordu. Son harfinin harekesi değişmiyordu. Onlara da ne diyorduk biz? Ellezî, ellezî, ellezî bak. Burada merfu durumunda müpteda olmasına rağmen yine ellezî, burada mansup bir sıfat, yine ellezî, burada mecrur harfi cerden sonra gelmiş, yine ellezî. Harekesi değişmiyor burada. Ellezîyü diyemiyoruz merfun bid damme. Elleziyye, elleziyyi diyemiyoruz. Çünkü bu mebnidir. Harekesi değişmez. Bunlara da mebni diyorduk. Bir de son olarak geçen dersimizde neyi görmüştük? Müfret, müsenna ve cemilerin irabını. Müfretleri zaten daha önceden görmüştük değil mi? Az önce yukarıda da söylediğimiz gibi ca'el muderrisu merfun bid damme, ra'eytul muderrise mansubun bil fetha, sellemtu alel muderrisi mecrurun bil kesra. Bak. Müfret kelimelerin irabı bu şekilde. Tam hareke ile. Damme, fetha, kesra bak. Merfu ise damme, mansup ise fetha, mecrur ise kesra gelmiş. Anladık? Çok güzel. Biz buna raf alameti damme, raf alameti fetha, raf alameti kesra diyoruz. Bak şurada bir tane kesra harekesi var arkadaşlar. Görmeniz için çizeyim. Muderrisi. Tamam. Müfretlerde bu şekilde, bunu zaten biliyorduk. Sonra geçen dersimizde de müsennayı gördük. Müsennalarda nasıldı? Ca'el muderrisani. Bak muderrisani fa'ilun merfu'un bil elif.
Müsennalarda merfu alameti, raf alameti elif idi. Ra'eytül müderriseyni. İki öğretmeni gördüm. Bak müderriseyni burada mef'ul durumunda mansubun bil ya. Bak mansup olduğunda ne oldu? Getirelim. Ya ile nasb alameti ya. Peki sellemtu alel müderrisine harfi cerden sonra geldi. Mecrur oldu. Mecrurun bil ya bak. Cer alameti de ne oldu? Ya oldu. Ya işte bu şekilde. Tamam. Demek ki hatırlarsak müsennalar merfuun bil elif, mansubun bil ya, mecrurun bil ya şeklinde olmuş oldu. Geldik cemilere. Burada cemi müzekker salimden bahsediyoruz tabii. Ca'el müderrisune. Öğretmenler geldi. Fa'ilun merfuun bil vav. Bak. Merfu hali, raf alameti vav. Ra'eytul müderrisine bak. Mecrurun şafen mansubun öğretmenleri gördüm. Öğretmenler nedir? Müderrisine mef'ulun bi mansubun bil ya nasb alameti de ya ile oldu. Tamam. O şekilde. Sellemtu alel müderrisine. Öğretmenlere selam verdim. Bu da nedir? Mecrurun el müderrisine harfi cerden sonra geldiği için ismun mecrurun bil ya bak müderrisine. Tamam. Cemilerde de raf alameti vav, nasb alameti ya, cer alameti ya olmuş oldu. Burada bir arada bir bilgi daha vermiş olalım arkadaşlar. Şimdi müsennada da ya ile mansup ve ya ile mecrur. Cemide de ya ile mansup, ya ile mecrur. Peki müsenna mı yoksa cemi mi olduğunu nereden anlayacağız bunu? Nereden anlıyoruz? Bak iki öğretmen dediğimizde müderriseyni. İki öğretmen feta olduğunda. Ama öğretmenler müderrisine. Tamam. Yine burada da aynı. C, nasb ve cer halleri zaten aynı. Müderriseyni iki öğretmen, müderrisine öğretmenler. Demek ki müsennalar feta, cemiler kesra. O ya'dan önce kelimenin son harfinin harekesi feta olursa müsenna, kesra olursa cemi müzekker oluyor. Şimdi şu kısım neyle ilgili arkadaşlar? Bu kısımda müenneslerdeki durumu göstermişiz. Yani müfret hali müenneslerde de aynı. Müsenna hali yine müenneslerde de aynı. O yüzden bunlar üzerinde hiç durmamıza gerek yok. Tamamen üst tarafıyla aynı. Burayla aynı. Bu da burayla aynı. Yani mesela ca'el müderrisu Bu erkek öğretmen. Caet el müderrisetü. Yine merfuun bil damme, yani fark etmez. Mansubun bil fetha, mansubun bil fetha, mecrurun bil kesra, mecrurun bil kesra şeklinde geliyor. Onda bir sıkıntı yok. Tamam mı? Bu aynı. Müfret ister müzekker ister müennes olsun aynı. Müsennada yine aynı şekilde. Ca'el müderrisani failun merfuun bil elif. Yine müderrisetani olduğunda yine aynı merfuun bil elif. Yine müsenna şey olduğunda, mansup olduğunda mansubun bil ya, mecrurun bil ya şeklinde. Gelelim cemisine. Şurası bizim için önemli. Cemi müennes salimlerde bak. Caetil müderrisatu. Aynı müfredinde olduğu gibi merfuun ve damme bak. Damme ile merfudur. Tamam. Öğretmenler geldi. Müderrisat failun merfuun bir damme. Buradaki damme ile merfudur. Ra'eytul müderrisete bak. Müfredi mansubun bil fetha ama cemisi ra'eytul müderrisati mansubun bil kesra. Nasb alameti kesradır cemi müennes salimlerde. Aslında fetha olması lazım ama fetha harekesini alamıyor. Aralarında husumet var demiştik. Değil mi? Mecrurun bil kesra. Aynı müfrediyle zaten aynı. Cemi müennes salimde sadece nasb halinde mansubun bil kesra olduğunu bilmemiz yeterli. Tamam? Bu şekilde. Yani özetle söylersek demek ki isimlerin irabı damme, fetha, kesra, <clears throat> bazıları mebni olabiliyor, harekesi değişmiyor. Müsennalarda ise hareke ile değil harfle, cemi müzekker salimlerde yine harf ile irab oluyor. Şu kısım müsenna ve cemi nedir? Hareke ile irab, harf ile irab oluyor. Hatta müenneslerin de alalım. İşte müennes müsennaları, onlar harf ile irab ediliyorlar. Ama geri kalan müfretler hareke ile, bir de cemi müennes salim hareke ile irab ediliyorlar imiş. Tam bunu unutmuyoruz. Bir de mebniden bahsetmiştik. Bugün de fiillerin mebnisinden bahsettik. Ve dedik ki mazi fiiller mebnidir. Mazi fiilin irabına geldik. İlk defa fiillerin irabını yapıyoruz. Mazi fiil mebnidir. Ama mazi fiil bak, muzari fiilde durum değişebilir. Onu daha sonra görürüz. Mazi fiil her zaman mebnidir. Peki hocam mebnidir, bu kadar şeyi niye gördük? Ne üzerine mebni olduğunu görmek için. Ne üzerine mebnidir arkadaşlar? Fiilin son harfinin harekesine bakıyoruz. Neymiş? B harfi. B harfinin harekesine bakacaksın. Eğer fetha ise mebniun alel fetha. B harfine baktım burada. Sükunsa mebniun alel sükun. B harfine baktım. Burada damme Mebniun ale damme şeklinde. Tamam. Bu fiil çekimini hatırladığınızda hepsini bilebilirsiniz. Şu şekilde burası mebniun alel fetha zaten. Şu T taul fail geldiğinde, şu da taul fail. Sonra na geldiğinde bunlar sükun üzerine mebni. Hünnenin nunun isfe geldiğinde sükun üzerine mebni. Zaten damme üzerine mebni olduğu tek yerde burası. Bugünkü dersimiz de burada bitmiştir. İntiha ders ma'as selame.